Hakim Ziyech'in dönüş süresiyle ilgili bilgi verme şansınız var mı?
Ee, yani Yener Hoca onunla ilgili bir şey tabii ki bir açıklama yaptı. Kulübümüz bir açıklama yaptı. Ee, yani tam olarak süreyi söyleyemeyiz. Yavaş yavaş bakacağız ama yani çok uzun bir süre olacağını düşünmüyorum. Yani böyle iki aylar, iki buçuk aylarda yazıldı. O tür bir süre beklemiyoruz. Yani üç dört hafta içerisinde dönebileceğini bekliyoruz. Tabii ki bununla ilgili Yener Hoca daha net bir şekilde bir süre verebilir ama her şey yolunda giderse, biliyorsunuz bazen sakatlıklarda özellikle kemik ödemi var ayağında. Yani oradan nasıl dönecek, nasıl ağrılar geçecek. Bazen ağrılar erken geçiyor, bazen daha uzun sürüyor. Ama e, beklediğimiz süreç yani e, yani ben net bir şey zaman vermeyeyim ama yani iki aylar, iki buçuk aylar değil.
Hocam yakalamışken Oliveira'yı sorma şansınız var mı?
E, o da önümüzdeki hafta dönüyor. Yani son yapılan e, kontrolleri o da e, iyi bir şekilde geçti. Önümüzdeki hafta dönecek yavaş yavaş. E, bizle belki direkt olarak girmese de e, yani saha çalışmalarına başlayacak.
Hocam öncelikle tebrikler. Çeyrek finale yükseldiniz. Ee, bugün aslında Galatasaray'ın kadrosu ne kadar geniş olduğunu gördük. Ee, çok rotasyona gittiniz ama kazanmayı da bildiniz. Özellikle e, sokmuş olduğunuz genç oyuncular. E, hem Gökdeniz hem Ali Turap. E, Sacha Boey'dan sonra o bölgede artık kimin oynayacağı ya da transferin kimin olacağı merak edilirken bugün bence çok farklı bir performans izledik. Ali Turap çok kısa sürede e, çok biraz fark ettirdi kendini. Hem Gökdeniz de orta saha bölgesinde. E, bunu rotasyonda lig içerisinde de çok görebilecek miyiz? Ali Turap'ı özellikle sağ bekte.
Evet, Ali biliyorsunuz Sivas maçında ilk on bir oynadı. Ee, daha sonra yine böyle kupa maçlarında oyun içerisinde almaya çalıştık. Ee, demin de söyledim aslında e, biraz kadro genişliğinden dolayı oyuncularımıza çok fazla şans veremiyoruz ama bu tür maçlar bizim için ölçü oluyor. Yine lig içerisinde e, tabii ki oynadıkları bölgeye göre hep kadro içerisinde olacaklar. Kaç haftadır yani Ali Turap, Ali Yeşilyurt hep kadrodaydı. Baran yine aynı şekilde santrafor girdi. Baran oyuna girdiği maçlarda da iyi oynamıştı. Aslında tekrar Baran'ı oynatma şansımız olmadı bugün. E, Gökdeniz'i hiç oynatmamıştık. Gökdeniz'e bu şansı verdik bugün. Daha önce Hamza ile Baran girmişti. E, bu oyunculardan tabii ki yararlanmak isteyeceğiz ama e, dediğim gibi şampiyonluk yarışı içerisinde kupa ile birlikte, Avrupa ile birlikte çok fazla maçımız olacak. E, Ümit ediyorum ki yani hepsinden, oyuncuların hepsinden bu süreleri doğru bir şekilde paylaştıracağımızı düşünüyorum ama e, kadro genişliğimizi de e, tabii ki en başta söylediğim gibi ama oyuncularımıza da, genç oyuncularımıza da bu anlamda şanslar vereceğim.
Burada çok metruk halde, çok kötü durumda, yıllarca ihmal edilmiş, hem de yani Yedikule önemli bir semttir ve önemli bir kulüptür. Yani <laughs> benim de anılarım var elbette.
İstanbul Üniversitesi'nin futbol takımında oynarken en yoğun antrenman yaptığımız saha burasıydı. O dönemde üçüncü ligdeydi Yedikule. Yani hafiften takımına geçmek gibi de bir durum talebi olmuştu. Şimdi orayı düzeltip tekrar buradaki çocuklara, gençlere yıllar sonra, neredeyse otuz iki otuz üç yıl sonra hediye etmek, bir belediye başkanı olarak bunu tekrar buradaki çocuklara, gençlere, kızlarımıza, oğullarımıza bu fırsatı burada sunabilmek Türk sporu adına benim için gurur verici. Bu anlamda hem tesisleşmeye, hem sporu yaygınlaştırmaya, hem aynı zamanda branşları yaygınlaştırmaya, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü üzerinden hem de diğer kulüpleri de çok yönlü desteklemeye yoğun gayret gösteriyoruz. Aynı zamanda sporu bir toplumsal felsefe haline getirmeye dönük hamlelerimiz çok yoğun. Bu da hem Avrupa oyunları hem olimpiyatlar ve paralimpik oyunlar noktasında yoğun bir yolculuğu ve mücadeleyi de verdiğimizi iki bin otuz altı ve iki bin yirmi yedi hedefiyle verdiğimizi de belirteyim. Bunlar hepsi birbiriyle aslında eklentili.